Merhaba arkadaşlar. İlk Proteus dersimize hoş geldiniz. Bu ilk dersimizde hemen hiç vakit kaybetmeden programımızı kullanmaya başlayacağız. Şurada bir devre şeması görüyorsunuz. Devre şemasında bir tane anahtar, bir tane direnç, bir tane led diyot, bir tane güç kaynağı ve toprak hattı mevcut arkadaşlar. Şimdi bunları çağırarak devremizi kuracağız ve bu devreyi çalıştırmasını göreceğiz. Proteus'umu hemen açtıktan sonra şu işarete, Schematic Capture işaretine basarak Proteus'umu açıyorum arkadaşlar. İlk başta yapacağımız işlem burada görmüş olduğumuz malzemeleri isimleriyle çağırmak olacak arkadaşlar. Hemen kitabımızın alt kısmında hangi malzemeyi nasıl çağıracağımızı gösteren tabloyu açalım. Arkadaşlar burada eleman ismi ve burada keywords kısmı var. Bu keywords kısmı malzemeyi nasıl çağıracağımızla alakalı. Ne yazarsak malzeme çıkıyor. Mesela güç kaynağı için battery yazmamız gerekiyormuş. Hemen programımızda gelelim. Şurada arkadaşlar program açıldığı zaman şurada P harfine basarsanız, bir yeni pencere açıyor. Burada istediğiniz malzemeyi çağırabiliyorsunuz. Güç kaynağı için battery demiştik arkadaşlar. Bakın burada birkaç tane battery var. Bunlardan birini alabilirsiniz. Şunu alalım. Nasıl alacağız? Şu malzemenin üstüne ya çift tıklayıp alabiliriz ya da buradan OK basarız. Malzeme almaya devam ettiğimiz için ben çift tıklayıp almayı tercih ediyorum. Bakın buraya battery yazısı geldi. Öbür malzememize bakalım. Arkadaşlar direnç için minres 330R yazmamız gerekiyormuş. Hemen yazıyorum. Minres 330R. Evet arkadaşlar bakın 330 ohmluk direncimiz var. İstersek bunu sadece res yazıp da alabiliriz. Şöyle res yazıp da alabiliriz. Sonradan direnç değerini devredeyken değiştirebiliriz. Ben bu şekilde yapıyorum. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, res olarak aldım. Sonra arkadaşlar anahtar için switch yazmam gerekiyormuş. Hemen switch yazıyorum. Bakın burada birkaç çeşit switch var arkadaşlar. Şurada aktif olan switch görmüş olduğunuz gibi bunu almam lazım. Bunu tıklıyorum ve buraya geldi. Son olarak da arkadaşlar LED red almam lazım. Yani kırmızı direnç, kırmızı diyot. LED red yazdığım zaman bakın arkadaşlar burada aktif olarak aktif kütüphanesinden direncimi de alıyorum. Sonra OK'ye basıp çıkıyorum. Şimdi devremi kurmaya başlayabilirim. Hemen şemamı tekrar açayım.
Evet arkadaşlar, dikkat ederseniz burada bir tane güç kaynağı var. Karşısında bir tane diyot var. Hemen öncelikle güç kaynağımı alayım. Nasıl yapıyorum? Önce buradan bataryaya tıkladım. Bataryaya tıkladıktan sonra gelip buraya bir daha tıklayıp bıraktım. Şimdi bunu diyot üzerinden göstereyim. Arkadaşlar diyota tıkladım. Sonra geldim buraya, ekranda herhangi bir yere tıkladım. Şöyle bakın, henüz yerleştirmem. Nereye yerleştirmek istiyorsam tekrar oraya gelip yerleştirdikten sonra bir daha tıklıyorum. Sol mouse'un sol tuşuna tıkladıktan sonra malzemem buraya yerleşti arkadaşlar. Sonra ne var arkadaşlar? Switch'im var. Yani anahtarım var. Hemen anahtarımı alalım. Switch'e tıkladım. Ondan sonra ekranda boş bir yere tıkladım. Dikkat ederseniz sabitlenmedi ama mouse'umu bıraktım. Sonra geldim istediğim yere bir daha tıkladım. Switch'imi de buraya bırakmış oldum. Ardından ne vardı arkadaşlar? Direncim vardı. 330 ohmluk direncim vardı. Arkadaşlar reset tıkladım. Sonra geldim buraya tıkladım. Sonra buraya da bir kere daha geldim. Tıkladım ve direncimi de bırakmış oldum. Yalnız direncimin altında dikkat ederseniz 10 kilo ohm yazıyor. Benim direncim kaçtı? 330 ohm olması lazımdı. Direnç işaretinin üstüne çift tıklıyorum. Bakın açılan sayfada rezistans yazan kısımda 10K yazanı siliyorum. 330 yazıyorum. OK'ye basıyorum. Evet, 330 ohmluk direncim de hazır arkadaşlar. Şimdi birleştirmeleri yapacağız. Dikkat ederseniz mouse'umun ucu kaleme döndü. Bu kalemi bakın arkadaşlar, bataryanın ucundan tuttum. Mouse'umu bıraktım. Geldim. Bir daha tıkladım. Yapıştırdı. Arkadaşlar bakın, buraya switch'imin ucunu tuttum. Mouse'u bıraktım. Direncin ucuna tekrar geldim. Yapıştırdım. Arkadaşlar direncimin ucundan tuttum. Diyotumun ucuna yapıştırdım. Diyotumun ucundan tuttum. Ve güç kaynağıma eksi yönde yapıştırdım. Ne eksiğimiz kaldı arkadaşlar? Dikkat ederseniz burada bir tane toprak olması gerekiyormuş. Toprağı bırakacağız. Bir de arkadaşlar dikkat ederseniz güç kaynağı burada 12 voltlukmuş. Benim güç kaynağım burada 9 volt. Bunu da yine güç kaynağının üstüne çift tıklayıp değerini değiştirebilir. 9 volt 12 volt yapabilirim. OK'ye tıkladım. Ardından arkadaşlar şimdi bir de toprak, burada ground'um eksik. O ground'u da şurada arkadaşlar bu terminal moda gelip tıklıyorum. Burada dikkat ederseniz ground var. Ground'a geldim. Tıkladım. Tıkladıktan sonra ekranda boş bir yere geldim. Tıkladım. Ground'umu istediğim yere bırakıyorum.
Bıraktıktan sonra şöyle bu birleştirmeyi yapmayı unutmuyorum. Eğer siz bu toprağı direkt şu şekilde, bazen arkadaşlar böyle yapıyor. Şöyle getirip bıraktığınız zaman burada herhangi bir birleşme olmuyor arkadaşlar. Birleşmiş gibi görünse bile bu birleşme olmuyor. Bunu ne yapmamız lazım arkadaşlar? Bu kutucuk aşağıya bırakıp bir iki kutucuk aşağıya bırakıp şöyle mouse'la ikisini birleştirmem gerekiyor. Şimdi devremi tamamladım. Çalışıp çalışmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Nasıl yapacağız? Arkadaşlar şuradaki play işaretine basıyorum. Play işaretine bastığım zaman devrem çalışmaya başlıyor. Yani daha doğrusu simülasyonum çalışmaya başlıyor. Peki devrem nasıl çalışıyor? Güç kaynağı direnç üzerinden geçip LED'i yakması gerekiyor. Bunun için de anahtarı kapatmam lazım. Bakın anahtarın üstüne geldiğim zaman bir artı bir eksi işareti çıkıyor. Artıya bastığım zaman yol kapandı. Yol kapandı. Direncin üzerinden akım geçti ve diyotun led diyotun dikkat ederseniz ışık yaptı, verdi. Sonra devresini tamamladı. Eksiye bastığımızda anahtar açılıyor ve bu şekilde LED'in tekrar söndüğünü görebiliyorum. Yani bu durumda devrem çalıştığını söyleyebilirim arkadaşlar. Bu devreyi siz de kendi bilgisayarınızda kurup çalışıp çalışmadığını kontrol edebilirsiniz. İlk dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek ümidiyle.